Bazı insanlar vardır, onlar yaratır, fikir üretir, topluma katkı sağlamak ister. Bazıları da vardır ki onlar sadece yıkmak ister. Bir toprak düşünün ki bazı insanlar onu yeşillendirir, filizlendirir, güzelleştirir. Bazıları da vardır ki sadece çölleştirir. Var olan canlılığı da yok eder. Erich Fromm'a göre bu fark insan doğasında gizlidir. Fromm Yıkıcılığın Anatomisi adlı kitabında şöyle der. Sevme ve üretme kapasitesi gelişmeyen insan yok etmeye yönelir. Eğer kişi kendini gerçekleştiremiyorsa yok etmek için yaşar. Bu size tanıdık geldi mi? Kendini gerçekleştiremiyorsa, üretemiyorsa üretene saldırır. Güzel olanı ve yaratılmış olanı mahvetmek için yaşar. Aslında bazen bunun denklemi bu kadar basittir. Peki bu yıkıcı kişiler neden yok etmek ister? Üretmek, yaratmak, faydalı olmak yerine neden sadece yıkmakla beslenirler? Cevap basit bir kötülük değil. İnsan doğasının çok derinlerine inmek gerekiyor. Ve bu soruya cevap arayan kişilerden biri de psikanalist Erich Fromm'du. Bugün Erich Fromm'un Yıkıcılığın Anatomisi adlı kitabına bakacağız. Erich Fromm'a göre bireylerin davranışları sadece çocukluk travmalarıyla ilgili değil, yaşadığı toplumla, özgürlüğüyle ve üretkenliğiyle şekillenir. Sadece savaşçı liderleri veya katilleri değil, sıradan insanları da inceler ve onların yıkıcılığını kapsamlı şekilde çözümlemeye çalışır. Temelde insanlar ikiye ayrılırlar. Üretken bireyler ve yıkıcı bireyler. Peki bir insan neden üretken olmaz veya olamaz? Eğer basitçe nedenlere bakacak olursak şu nedenlerden dolayı olabilir. Kendini gerçekleştirememek, potansiyelini ortaya koyamamak, sevememek. Tüm bu eksikliğin içinde kişi kendini bir boşluğun içinde bulur. Aslında bu bir döngü gibidir. Kendini sevemez, gerçekleştiremez, potansiyelinden çok uzaktır ama bunun için hiçbir çaba sarf etmez veya edemez. Sadece yıkıcılığın içine gömülmüştür veya döngünün içinde boğulmuştur. Çıkamaz. Sadece yıkmaya çalışır. Üreten insanlara saldırır. Yani kendisi üretken olmak adına hiçbir adım atmaz. Dolayısıyla bu da bir döngüyü getirir. İçindeki boşluk onu agresifleştirir. Üretemeyen yıkmaya başlar. Sadece başkalarını değil, kendini de sabote eder. Erich Fromm bu yıkıcılığın temelini iki kavramla açıklar. Sadizm ve nekrofili. Sadist kişi kontrol etmek ister. Başkalarının hayatını yönetmekten haz alır. Nekrofili ise canlı olan her şeyden rahatsızdır. Yaşamın kendisi ona dayanılmaz gelir. Bu yüzden ölü şeylere ve cansızlığa yönelir. Nekrofil insan canlıyı yok edip yerine ölü düzen koyar. Ve ayrıca bu kitaba dikkatli bakıldığında size şu soruyu da sorar. Sadece kötüler mi yıkar? Günlük hayatta eleştiren, ve katkı sunmayan biri de yıkıcı olabilir. Kendi iç çatışmalarını dışa yansıtan biri de. Hatta kendi hayatına anlam katamayan üretken biri bile. Bu üretken kişi bile kendini zamanla sabote edebilir. Fromm'a göre çözüm belli. Üretkenlik, sevgi ve özgürlük. Bunları yaşayamayan bir insan potansiyel olarak yıkıcıdır. Peki yıkıcılar çoğunlukla kendilerini değil de neden üretkenleri hedef alırlar? Çünkü yıkıcı kişi kendiliğinden üretme kapasitesinden yoksundur. Ve bunun farkındadır aslında. Bir başka kişinin yaratıcılığı ve anlamlı bir hayat yaşaması onun içindeki eksikliği daha çok depreştirir. Bu bir ayna gibidir. Kendi içindeki boşluğu ve içindeki çürümeyi gösterir. Bu onun için dayanılmazdır. Erich Fromm'a göre yıkıcı kişi yapamadığı şeyin varlığından çok rahatsız olur. Ve o şeyi ortadan kaldırırsa kendi eksikliğiyle yüzleşmek zorunda kalmaz. Aslında cevap da burada gizli. Bu kişiler kendilerinin yapamadıkları şeyleri yapan insanlara saldırıp onlara egale edebilirlerse o zaman yüzleşmek zorunda kalacakları şeyler olmayacak. Ve şu da vardır. Kendinle yüzleşmek yerine dışarıya saldırmak daha kolaydır. Kendini değiştirmek çok acı vericidir. Ve sadece kendini değiştirmek değil, kendi eksiklerinle, kendi hatalarınla, bu kısa hayatta gerçekleştiremediğimiz potansiyellerimizle yüzleşmek bir insanı delirtebilecek kadar acı vericidir. Yıkıcı birey kendi içindeki çöküşe bakmak yerine dışarıdaki birine saldırarak iç çatışmasından her zaman kaçınır. Bu yüzden bu elde var birdir. Eğer siz üretiyorsanız ve biri size saldırıyorsa unutmayın ki onun niyeti sizin yaptığınız doğruluk veya yanlışlık değildir. Onun asıl niyeti kendisiyle olan yüzleşmesini sonlandırmaktır. Dolayısıyla bu tür insanlara her zaman kendi üretkenliğinizdeki neden sonuçta bakamazsınız. Ayrıca şu da vardır. Yıkmak, yapmaktan daha kolaydır. Eleştirmek, üretmekten daha risksizdir. Bu yüzden üretken kişiye yönelirler. Hiç gördünüz mü yıkıcı bir kişinin yıkıcı bir kişiye saldırdığını? Bu yıkıcı kişiler üreten insanların başarılarını küçümser. Onların motivasyonlarını sorgular, onu sahte veya kibirli olmakla suçlar. Bu aslında psikolojik bir savunma mekanizmasıdır. Bozuk düşünce temelli bir savunma mekanizmasıdır. Ben yapamıyorsam kimse yapmasın. Üretkenlik yıkıcının egosunu tehdit eder. Bazı yıkıcı bireyler narsistik yapıya sahiptir. Kendilerini büyük görmek isterler ama üretkenlikleri yoktur. Bir başkasının üretkenliği onları küçülmüş hissettirir. Böylece kıskanır, saldırır ve itibarsızlaştırmaya çalışır. Fromm burada şunu söyler. Yıkıcılık özgüvenin değil, özgüvensizliğin silahıdır. Kısaca toparlayacak olursak, yıkıcı bir kişi üretkene saldırır. Çünkü kendi eksikliklerini ona yansıtır. Onun varlığını sonlandırmak ister Kendisiyle yüzleşmekten kaçınır ve kendi iç sorgusunu kişinin üretkenliğini yok ederek bastırmaya çalışır. Bu tür kişilerle konuşarak bir yere varamazsınız. Çünkü bu kişilerin amacı bir çözüm bulmak değildir. Bu kişilerin amacı sadece saldırmak, yok etmektir. Bu durumu bilmeyen, üretken potansiyelli bir insan, yıkıcı bir insan tarafından sabote olabilir ve üretkenliğini yok edebilir. Aldanabilir. Yıkıcı insanların türleri olduğu gibi manipüle etmekte de pek çok yol denerler. Küçümserler, alay ederler, sizi kibirli olmakla suçlarlar, narsist davranışlar gösterirler, gaslighting yaparlar, kendinizi suçlu hissettirirler. Burada anlatılmak istenen şu değildir. Safsata veya yanlış bilgileri yayan veyahut safsata içerikli şeyler üreten insanları aklamak değildir. Burada anlatılmak istenen şey bir insanın kendi potansiyelindeki üretkenliğini yok etmenin yıkıcılık olduğudur. Her insan aynı düzeyde şeyler üretmek zorunda değildir. Her insan farklı çevresel faktörlere, kültürlere, sosyoekonomilere ve coğrafyalara sahiptir. Bu yüzden her insandan aynı şey beklenmez zaten. Basit örneklerle açıklamak gerekirse, yaşlı bir insanın kendine kurmuş olduğu küçük, mütevazi bir tarla veya küçük bir çocuğun yapmış olduğu resim veya bir ilme veya zanaata büyük sevgisi olan bir insanın yaptığı üretim, sanatı çok seven bir insanın yapmış olduğu çalışma, kariyerinden memnun olmayıp onu değiştirmek için adım atan bir insan. Bunlar onların kendi çerçevelerinde üretkenliğidir. Dolayısıyla kendi hayatlarında kendi iç huzurlarını bulmak istemeyen, kendilerini tanımak istemeyen, kendi üretkenliklerini keşfetmek istemeyen, yapıcı olmayan, içleri boş ve bunu değiştirmek için hiçbir adım atmayan insanların saldırılarının hiçbir önemi yok.